Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben bugün ne oynasam Edgar oynayayım. Hadi. Nebi gelmiyor musun? Arkadaşlar Nebi gelmeyecekmiş galiba. Oğlum niye çıkıyorsun o zaman? Nebi de bugün Frank oynasın.
Ben de Frank koydum. Ben Edgar'ı koyuyorum.
Bak. Diğer bölüm Edgar oynadın sen. Çok kötü oynuyor.
Ne açayım ne?
Savaş topu aç.
Ya bir çift hesaplaşma açtım.
Tamam. Çift hesaplaşma kalsın. Frank'le sen çift hesaplaşmada kasabilecek misin? Arkadaşlar Nebi'ye Edgar nasıl oynanır göstereceğim.
Az önceki video çok kötü oldu.
Az önceki dediği de diğer video.
O
Tick'in ultisi vardı. Yalan söylemeye gerek yok yani. Ultiyi kasıyorum. Ne bu? Niye ulti kullanıyorsun lan orada?
adam ölmedi mi?
Öldü.
Ben niye o zaman korkuyorum?
Ya iki kişi de alıyorlar ya. Aha. Ah be. Atın. Benim sayemde. Ben olmasam hiçbir şey yapamayacağınız. Ya Sörcan
Search dedim.
çok iyi karaktersin dedim.
Şurada pislik
Ne bir ikisene.
Herkes
Ya iki kişi doluyorlar. Surge'e mi oynayayım, Evi'yi mi oynayayım? İşte benim üstüme şeyler atıyor.
Aa Nebi adama asist yapacak şimdi arkadaş. İzleyin. İzleyin izleyin. Nebi adama çok güzel bir tane asist yapacak.
Sen niye oynamıyorsun?
Bok oynamıyorum. Son leveldeki Surge'ü öldürüyorum az kalsın. Sen niye oynamıyorsun?
Ben oynuyorum.
Maşallah. Nebi'nin oynuyorum dediği buysa oynamıyorum dediği ne? Nebi ne yapıyorsun? Senin onun... Ya bir insan orada ulti mi kullanır ya? Aksesuarın yok mu? Hiçbir şeyin mi yok ya senin? Ya aksesuarı da var şunun ya. Git ya. Oynamayı bilmiyor arkadaşlar ya. Orada ulti mi kullanılır? Nebi'nin sayesinde kupa düştük. Uy. Çok iyi oldu. Hepsini ben aldım be. Arkadaşlar burada size futbol için de şeyler yapıyoruz. Baksanıza.
Aynen. Bir oyunda savaş topu oynuyor, futbolunda.
Aynen o yüzden aynen. Hikmi, Mourinho Hikmin sonu için devredeymiş.
Aferin bana.
Fenerler Nebi'yi öldürmeye geliyor. <laughs>
Ben de alabileceğim. Galatasaray kapı.
Aha. Ender. O ananı. <laughs> Ender ya. Ender'e söyledim. Ender senin
Bunu da alırsınız. Aha da. Canı yok canı. Hadi ileri. Bas bas. Bas bas.
gol.
Bas bas.
<laughs> Ya çok kolay ya.
Sen beni mi izliyorsun? Ünvan almıştı. Bize hava atıyor.
Ben ona mı dedim?
Bir daha satıyor hayır. Giremiyor mu? Mortis hadi. Mortis.
Ultisi gitti.
Ben seni anladım.
Spas. Ne bir küfür etme. <laughs>
Sen niye küfür ediyorsun? Ha, videoda bana küfür ettin mi?
Orada ulti mi kullanılır ama?
Bana mı diyorsun?
Sana mı diyorum ben sence? Videodaki arkadaşlar biliyor kime dediğimi. Nita'ya diyorum, Nita'ya.
Ben videoyu izleyeceğim.
Nita'ya diyorum.
Videoyu izleyeceğim ben. Sen beni
İzle izle. Hem izlenme kazanırım. <laughs>
izlenme kazanma olacak. Benden başka izlenme mi olacak? Az önceki videomda bir günde bir izlenme olmuş.
Var. Bir tane videoda da iki haftada on bir izlenme. Ne oldu?
İki hafta. On iki.
Çok güzel.
Beni izliyorsan video. Yes, kazandık. İşte bu be, işte bu.
Oradan çıkamazdım.
İşte bu be, işte bu. Ses kısım güzel.
Frank bir işe yara.
Ben işe yarıyorum.
Sen Frank misin?
Evet.
Çıkıp da aynan yanında şalga.
Bak.
Oğlum öldü. Yapacağız.
Öldü.
Yapacağız.
Byron çok iyisin ya. Helal.
Bu var mı?
Ah. Yapacağını yapamadı.
Ya. Oh! Kendimi öldürdüm. Bu bir başarı oldu dostum.
Ben de kendimi öldürebilirim.
Ulti yoktu ama.
Benim de ulti yokken öldürürüm. Al çeliği.
Sen
Al çeliği.
sola çapraz, sola çapraz.
Ne bir şarkı söylemeye mi geldik?
Evet.
İleri oyna.
Hatta bu hafta benim konservem var.
İleri oyna.
Şaka yap.
Konserve ne ne bu? Allah.
Konserve.
At onu.
Mal mısın? Tamam mısın?
Nottingham Forest. Aman Astaros. Belarus. Yaratır kaos.
Benim kaç var? Brawl Stars'ı yeni mi öğrendin o?
Öğrenmiş olabilir. Çok iyi.
E adam benden daha çok kupa. Geldi mi?
Hadi ah. Seni öldüreyim mi?
Kupa.
Nasıl bozacaklar abi?
Şu an ben senin anlatacağın şeyi
Hadi hadi. Yes.
Yes. Yes. La la. Sonra
Arkadaşlar sizce bunların şeyi, bunlardan hangisini alayım?
alma hiçbirini. Arkadaşlar.
Leon'u mu alayım, Spike'ı mı alayım?
Abi sana bir taktik vereyim mi?
Şaka yaptım.
Sana bir taktik vereyim mi?
Ver.
Hani sen bir tane kişi çağıracaksın ya videona.
Ha?
Bence o videodan al. Dur bak. Sana bir şey göstereceğim. Büyük sayı.
Ben YouTube'a gireceğim, sen girme. E ben de girdim. Bakayım.
Kandırdım nasıl? Hem sonunda acım. A F K taklidi, A F K taklidi. Görecekler onlar şimdi.
Aa bak bir tane
A F K iken nereden biliyorum onu çağıracağımı?
bir tane kişi soracak.
Onu çağıracağımı nereden biliyorsun?
Ha?
Nereden biliyorsun çağıracağımı?
Şu kadar izlenmeyebilirse. Çok izlenmeyebilir.
Nereden biliyorsun?
Soracaktın ya.
Çağırabilirim dedim. Çağıracağım demedim ki.
İşte çağırabilirsen bu videoyu.
Çağıracağım zaten.
Az önceki videoyu ve bu videoyu.
Tamam.
Üçünü birleştir. Ya da biraz daha video çek, onları da birleştir.
Niye?
Video izlenme sayılarını.
Niye?
Tamam, ben şans verdim, istemedim. Ben ben yine
Ben zaten eğer güzel izlenmeler artık olursa çağıracağım o kişiyi.
Tamam. Video kaç izlenmiş? İki görüntüleme.
Diğer videoya bak. En popüler videoya bak.
on üç izlenme. Ay on üç.
Boş boşuna iperi gitti.
İki haftada, iki haftada on dört izlenme olabilir.
Oğlum boş boşuna değilmiş. Bak. Baba yakıyor, yakıyor, yakıyor.
İki ayda dokuz görüntüleme. Ben sana kendim bir de shortslara bakak. Popüler.
O şortu da bizden çaldı.
Ee, oha! Ama en çok izlenen video buymuş. Göstereyim. Bak buymuş. Shorts'um buymuş.
Hı, tamam.
Popüler. Popüler de o. Ama bizde
Arkadaşlar bunu açıp videonun sonuna gelelim. Bunu açacağız.
hayır efsanevi gelirse. Efsanevi gelmezse.
Süper Anne'nin ilerisinde gelir. Geç ya. Abi bir kızıyor.
Bir bir kızıyor.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.